Kürşat! Kürşat bu!
İyi misin? Ha? Bir şey yok değil mi?
Bozok baba. Çiğdem yok.
Dur bakalım onları şimdi.
Yaran gören.
Gel bakalım Kürşat. Gel koçum, iyi misin? Ha?
İyiyim.
Otur bakalım şöyle.
Ben iyiyim ama kız asker.
Ha. Ne oldu kız askere söyle bakalım. Ha?
O adamlarla çatıştı. O tekti. Adamlar çok kalabalıktı. Bana dedi ki sen git, ben başımın çaresine bakarım dedi.
Çatıştı mı?
Evet, hepsinin canını okudu.
O niye gelmedi seninle Kürşat?
O yaralıydı asker abi. Sen git ben yetişirim dedi. Bomba patladıktan sonra yaralandı. Sonra adamlarla çatıştı, vuruldu.
Vuruldu mu?
Evet, omzu kanıyordu, canı çok acıyordu.
Heh, anladım Kürşat. Peki neredeydiniz? Bana tarif edebilir misin yerinizi?
Bomba patladığı yerin biraz ilerisinde.
Tamam. Aferin koçum sana. Sağ ol.
Bozok baba acele edelim.
Kılıç.
Al aslanım, su iç biraz.
Çok acil çıkıyoruz Bahtiyar. Siviller sende. Karargaha götürsün onları.
Anlaşıldı yüzbaşım.
O kız askeri bulun abi.
Bulacağız aslanım, merak etme. Hadi bakalım Kılıç. Vaktimiz yok, haydi.
Hadi yolunuz açık olsun.
Hadi geçmiş olsun herkese. Şimdi yavaş yavaş helikoptere gidiyoruz.
Roketi buraya atmışlar. Dadaş.
Hayır.
İlyas. Emniyet al.
Emredersiniz komutanım.
Gözünüzü dört açın beyler.
Allah kahretsin. Komutanım.
Aynen babalar. Çiğdem Teğmen buradaymış.
İnşallah yarası ağır değildir komutanım.
İnşallah dadaş.
İnşallah.
Çocuğun bahsettiği çatışma burada olmamış.
Allah'ım sen esirge yarabbim. Sen koru.
Yörük var mı bir şey?
Yok bir şey babalar.
Lan. Yoksa...
Yok yok. Çiğdem Teğmen değil. İçeride bir tane kadın teröristin cesedi var. Anladığım kadarıyla bizim kız çocuğu <clears throat> kılık değiştirip aralarına sızmış.
Anlaşıldı. Beyler, araştırmaya devam ediyoruz hadi.
Dayan Çiğdem. Dayan. Gözünü seveyim dayan. Allah'ım sen yardım et.
Vay anam vay. Vay anam vay. Vay yine vay. Babalar burada ne olmuş böyle be?
Ne olacak Yörük? Çiğdem Teğmen işini yapmış.
<laughs> Aynen dediğin gibi babalar. O bir kız çocuğu değil. O bir bordo bereli.
Bir özel kuvvetler Türk subayı. Helal kız sana. Helal bacım. Helal sana dişi kurt. Biçmiş hepsini.
Çiğdem Teğmen işini şansa bırakmamış komutanım.
Vallahi helal olsun. Allah helal olsun kız.
Ya bu köpeklerin hepsini indirmiş indirmesine tamam da. Ya kafayı yiyeceğim. Allah esirgesin. Geç kalmış olmuyor komutanım ya.
Komutanım, aşağıda bir ceset daha var ama Çiğdem Teğmen yok.
Ya Yörük. Bu kız bu itlerin eline düşmüş olmasın?
Ya Bozok baba gözünü seveyim öyle şeyler aklına getirme.
Allah korusun komutanım ya. Ya Allah korusun ya. Ya kız zaten çok fazla kan kaybetmişti komutanım ya. Ya montunda gördüğüm kan da öyle az buz bir kan değil. E gelmiş bir de burada yaralanmış. Ya kafayı yiyeceğim. Nerede bu kız ya?
Ya Çiğdem baba! Bir ses ver be!
Üniformasını bulduğumuz yer de bize çok yakınmış. Ah be! Yetişebilir miydik acaba?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Babalar tamam sakin.
Ya Yörük, bu durumda olmaktan ben nefret ediyorum abi. Bu durumdan ben nefret ediyorum. Bak bir karar veriyorsun. Canından can gidiyor. Görev mi kardeşin mi? Söyle. Görev mi kardeşin mi? Görev mi? Kardeşin mi? Sen söyle ya. Ha? Bir karar veriyorsun, görev mi kardeşin mi? Sen söyle Bayram. Görev mi kardeşin mi? Hangisi? Bu soru benim canımı okuyor. O kıza yetişir miydik? Kardeşimize yetişir miydik? Evet. Evet belki yetişirdik. Belki alırdık onu. Ama görev, emir, kural, kanun, esas.
Ya bir yandan bu ikisi. Bu Emre ile Galip burada çatışıyor. Öteki tarafta benim kız kardeşim canıyla cebelleşiyor. Bu çatışıyor. Bir yana aldığım emir var. Biz buradayız. Biz ne yapacağız Yörük? Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bu beni deli ediyor. Ya Bayram.
Komutanım bir su iç.
Ya Bayram. Kız burada tek başına yaralı halde. Bu kadar leş almış. Ya bu kadar kelle almış o kız. Yaralı. Ben buradayım. Onu nerede arayacağım bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yörük. Bu durum beni benden alıyor. Canımı okuyor bu benim. Esas ne zaman ne yapacağımı bilmiyorum biliyor musun? Eğer o kızı bulamazsam ve o kızın başına bir şey geldiyse, Çiğdem başına bir şey gelirse Yörük, o zaman ben ne yapacağım bilmiyorum.
Kağan. Bak Dadaş su veriyor. Şimdi suyunu içeceksin. Sonra timinin başına geçeceksin. Sonra gidip bacımızı bulacağız. Ötesi yok. Eğer hayıflanmamız gerekiyorsa da o işi sonra hep beraber yaparız. Ama Kağan Yüzbaşı, şimdi geç timinin başına, gidip kız kardeşimizi bulalım.
Hadi komutanım. Hadi gözünü seveyim. Bir yudum su iç. Eyvallah baba. Sen de sağ ol komutanım.
Emre, karargahla konuşalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.